Merhaba arkadaşlar, Bomba Oyun'dan ben İbrahim. Şimdi çekiliş yapmıştım bildiğiniz üzere. Çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Bugün 15 Temmuz saat 4. Ne zaman upload olur bilmiyorum. Çekiliş açıklamadan önce 50 aboneye ulaştık. Bunu söyleyeyim istedim. 50 abone benim için güzel bir sayı. İzleyici kitlemiz oldu. Şimdilik. İşte böyle biraz boş konuşuyorum. Heyecan olsun diye. Hemen açıklamayacağım çekilişleri. Sonra işte yeni serilere başlayacağım. Sonra Hunger Games çekeceğim bir arkadaşımla. İsim vermeyeceğim. Onun da kanalı var. Belki izliyorsunuzdur, belki tanımıyorsunuzdur, bilmiyorum. İşte Hunger Games serileri yapacağız. Bu akşam çekeriz belki. Ne zaman upload ederim bilmiyorum. Ve yavaş yavaş çekilişe geçelim. Çekiliş sonuçları açıklıyorum. Tum tum. Dım dım. Bım. Ve çekiliş ekranı gelsin. Kazananlar Ramazan Balcı ile Kahraman TR arkadaşlar. Yedek talihlerde Sait Kalay'la Carboros Games. Kazananlara 3 gün içerisinde ulaşamazsam, mesela Ramazan Balcı'ya ulaşamazsam Sait Kalay'a vereceğim 3 gün içerisinde. Aynısı Kahraman TR'de ulaşamazsam Carboros Games'e vereceğim. Başka diyecek bir şey yok. Şimdi yedek talihleri de kazananları da ekleyeceğim Skype'a. Yani Skype'ınız açık olsun. Kaybedenler de kazanmayanlar da üzülmesin. İleride yine çekilişler olacak. Bu arada Steam indirimleri var, işte duruma göre yapabilirim çekiliş. Dediğim gibi başka da söyleyeceğim pek bir şey yok arkadaşlar. Bizi takipte kalın ve görüşmek üzere yani, bay bay yani, diyecek bir şey yok. Görüşmek üzere.